Kimileri için eşi benzeri olmayan dünyanın en iyi eğitim projesiydi. Tabi dünyanın geri kalanı yeterince bilmeyenler için gayet mantıklı bir iddia. Bu projeyle cahilliğin, yobazlığın kökünü kazıyacak, materyalist, pozitivist, aydınlık bireyler yetiştirecek ve toplumu ileri taşıyacaklardı. Köy enstitülerini planlayan kişi İsmail Hakkı Tonguç'tur. Tabii ki asıl fikir babası ve öncüsü de Mustafa Kemal Atatürk'tür. Yapılan inkılaplara rağmen okur-yazar oranı bir türlü yükselmiyordu. Mustafa Kemal kırsal kesimin eğitimi için askerliğini çavuş olarak yapmış, okuma yazma bilen gençleri kendi köylerinde eğitmen olarak görevlendirmeye karar vermişti. Projenin başına İsmail Hakkı Tonguç geçirildi. İsmail Hakkı Tonguç Anadolu köylerini gezmiş, incelemiş, etraflıca bir rapor hazırlamıştı. Hazırladığı raporu da dönemin Milli Eğitim Bakanı Saffet Arıkan'a sunmuştu. Bu rapor ışığında ilk olarak İzmir Kızılçullu ve Eskişehir Çifteler'de köy enstitülerinin prototipi olan köy öğretmen okulları açıldı. Gerek öğretmen okulları, gerekse de köy enstitülerinde okul inşaatları öğretmen ve öğrenciler tarafından yapılıyordu. Okullarda tarımdan sanata birçok alanda eğitim verebilecek öğretmenler yetiştirilmeye başlandı. Bu sırada Milli Eğitim Bakanlığı'na Hasan Ali Yücel getirilmişti. Yücel hayatını eğitime adamış bir felsefeciydi ve İsmail Hakkı Tonguç ile çok iyi anlaşıyorlardı. bin dokuz yüz kırk iki yazında İsmet İnönü, İsmail Hakkı Tonguç'tan enstitülerin sayısını altmışa çıkarmasını ve birkaç yıl içerisinde de iki yüz bin tarımcı yetiştirilmesini istemişti. Tonguç hemen bununla ilgili bir rapor hazırlayıp İnönü'ye sundu. İnönü başkanlığındaki Bakanlar Kurulu İsmail Hakkı Tonguç'a tam destek verdi ve bin dokuz yüz kırk dört kırk beş ders yılları içerisinde ortaöğretim düzeyinde iki yüz elli sekiz köy bölge okulu yapıldı. Müthiş bir atılım. Fakat ne olduysa birdenbire rüzgar ters esmeye başladı. İsmet İnönü ve kabinesinin tavrı tamamen değişti. Milli Eğitim Bakanı Hasan Ali Yücel görevden alındı. İlköğretim Genel Müdürü İsmail Hakkı Tonguç görevden alınarak resim iş öğretmeni olarak sürgün edildi. Peki ne olmuştu da rüzgar bu kadar sert ve ters esmeye başlamıştı? yirmi yıl geriye gidelim. yedi Aralık bin dokuz yüz yirmi beş yılında Türkiye ile Sovyet Sosyalist Cumhuriyetler Birliği arasında Türk-Sovyet Dostluk ve Saldırmazlık Antlaşması imzalanmıştı. Bu antlaşma üç yıllıktı fakat peyderpey yapılan protokollerle süresi hep uzatılıyordu. Ve en son yedi Kasım bin dokuz yüz otuz beş tarihinde on yıl süre için uzatılmıştı ve süre dolmak üzereydi. İkinci Dünya Savaşı'nın galipleri arasında bulunan Sovyetler on dokuz Mart bin dokuz yüz kırk beşte Türkiye'ye bir nota vererek yedi Kasım bin dokuz yüz kırk beşte süresi dolacak olan antlaşmanın bu tarihten itibaren geçersiz olacağını bildirmişti. Stalin Türkiye'den alenen toprak istiyordu. Artvin, Kars ve Ardahan'ı istiyor ve gerekirse bunun için saldırmayı düşünüyordu. Almanları perişan etmiş güçlü bir Rusya'ya karşı Türkiye'nin güç dengelerini koruyabilmek için elinde tek bir seçeneği vardı.
Batı. Rusya'nın Türkiye üzerinde baskı uygulaması Batı'nın da işine gelmiyordu. Soğuk Savaş dönemiydi ve Batı'nın özelde Rusya ile, genelde komünizm ile mücadelesi çoktan başlamıştı. Türkiye çok ciddi bir tehdit altındaydı ve kendisini Batı bloğuna kabullendirebilmesi için komünizme, sosyalizme, Rus emperyalizmine, daha doğrusu Rus yayılmacılığına karşı ülke içerisinde en ufak bir teveccühe dahi müsaade edilmemesi gerekiyordu. İşte bu dönemde Türkiye'de sosyalizm ile bağlantılı olan bütün yapılar tehdit altındaydı. Sovyet dostluğunu savunan sol görüşlü olduğu bilinen Tan gazetesi dört Aralık bin dokuz yüz kırk beş günü geniş çaplı bir anti-komünist gösteriyle yerle bir edildi. Ardından Behice Boran, Niyazi Berkes, Pertev Naili Boratov basının ve öğrencilerin aktif katılımıyla anti-komünist bir propaganda sonucunda üniversiteden uzaklaştırıldı. Aynı iklimin yarattığı baskı sonucunda yurt dışına çıkmaya çalışan Sabahattin Ali öldürüldü. Milli Eğitim Bakanı Hasan Ali Yücel'in solcu olduğu, sol görüşlü kişileri bakanlıkta göreve getirdiği, İsmail Hakkı Tonguç'un Türkiye Komünist Partisi liderlerinden Ethem Nejat'ın etkisinde kaldığı, köy enstitüsü modelinin Rus eğitim sisteminden örnek alınarak hazırlandığı gibi iddialar enstitüleri topun ağzına getirmeye yetmişti. Artık enstitülerde aramalar yapılmaya başlanmıştı. Komünizmle ilgili dokümanlar var mı yok mu diye. Ve ilk olarak da köy enstitülerine öğretmen yetiştiren Hasanoğlan Yüksek Köy Enstitüsü kapatıldı. Bu tavır C H P hükümetinden sonra da aynı şekilde devam etti ve köy enstitüleri sonunda tamamen kapatıldı. Önce can sonra canan denilerek köy enstitülerinden vazgeçildi.